E, online bir e, kitap satış sitesindeki bazı kitap türlerinin iki bin dokuz yılı boyunca satış sayıları verilmiştir diyor. Roman, biyografi, tarih, psikoloji. E, bir önceki yıla göre artış azalış yüzdeleri verilmiştir diyor. Bir sonraki, evet. Bu online kitap satış sitesi iki bin yirmi yılında türlerin satış sayılarının dağılımını göstermek için yukarıdaki daire grafiğini e, elde etmiştir diyor. Verilere göre psikoloji kitaplarının sayısındaki değişim yüzdesi e, hangisinde doğrudur? Şimdi roman bakıyoruz yirmi beş bin, e, yüzde iki yüzlük bir artış var. Yüzde iki yüzlük bir artış olduğunda yani yüzde iki yüz iki kat demektir. elli arttığında kaç olacaktır bu? yetmiş beş olacaktır. Roman yetmiş beş bin tabii. E, biyografiye bakalım, yüzde yüz artıyor. on beşte yüzde yüz kendisi kadar demek. on beşte arttırdığımızda otuz bin. Tarih yüzde elli yarısı kadar artıyor. E, ondu. beş daha artınca ne olacak? on beş olacak. E, şimdi burada baktığımızda e, roman kaç derece? yetmiş beş bin iki yüz dereceye karşılık geliyor. E, yazalım bunu. yetmiş beş bin iki yüz dereceye karşılık geliyor. E, bize neyi soruyor burada? Baktığımızda evet, psikoloji kitaplarını soruyor. Tarih kaç derece yapar burada? Tarih bakın e, biyografinin yarısı kadar kırk derece yapacaktır. E, kırk seksen daha yüz yirmi, üç yüz yirmi psikoloji kırk derece yapacaktır. Bize kırk dereceye karşılık e, ne gelir? Bunu soruyor. Şimdi baktığımızda bakın kolay yoldan bulalım. beşte bir ya. beşte bir olduğu için değil mi? Burada ne olacaktır? on beş e, bin olacaktır. Peki psikoloji on beş bin ise e, başlangıçta kaçtı psikoloji? yirmi bindi. yirmi binken kaç azalmış? beş bin azalmış. O zaman yüz iken kaç azalır değil mi? Yüzde demek bu demek. Kaçta kaçı bakın dörtte biri değil mi? Bu da dörtte biri ne yapar? Kısa yoldan buluyoruz. yüzde yirmi beş azalmıştır diyoruz. Doğru yanıtımız A seçeneği.